Peki.
Özür diliyorum.
Hocam Kerimcan kız mı?
Tamam mı?
Hayda.
Lan!
Ama Sinan abi yapma.
Beyler bana sakın.
Yapma Sinan abi yapma.
Beyler.
Bir sürpriz yapalım.
Ne yapacağız?
Burası Serengeti olsun. Işıkları değiştirelim.
Boru dansı yapın.
Size bir sürpriz.
Ayılar nerede?
Boru dansı diyecek.
Işıkları alalım.
Aslanlar nerede?
Burayı bir ada, ada değil, burayı Serengeti düşünün. Ve burada bir <laughs> burada bir yarışma yapıyoruz.
Ee?
Bugün bizim konsey günümüz. Tamam mı?
Nasıl oluyor?
Işıkları alalım. Ver müziği Serkan'cığım.
Ne oluyor ya? Ver müziğimi.
Ekrana bunu tam olarak bir verebilir misin?
Ah kıyamam lan ne güzel.
Ekrana tam verebilir misin? Müziği de yükselt.
Hayda bu ne ya?
Vay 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 vay.
Sevgili seyirciler, bu akşam Derin Futbol'da içimizden birisi ayrılacak. Bir yorumcumuz aramızdan maalesef ayrılacak.
Evet.
Sevgili seyirciler, bu akşam bu programda bir tarih yazılacak. Burası Serengeti.
Bu Ertem bizi bitirmeye karar vermiş.
Hocam, burada kameraya bakarak kimse duymadan, yani
Evet.
Hep hocanın yüzü işleri bunlar.
yorumcularımız duymadan
Benim yazacağımı zaten bütün tahmin ediyorsunuzdur. Bütün Türkiye biliyor. Bir algı operasyonu üstadı kendisi. Özellikle konu Fenerbahçe, Fenerbahçe yöneticiler, futbolcular olunca kendini durduramıyor. Adeta nefret kusuyor. Çok da büyük bir algı operasyoncusu. Onun için bu programdan hemen acilen onun gitmesini istiyorum. Hatta mümkünse ülkeden de gitsin, Dominik'e yerleşsin. Rasim Ozan Kütahyalı.
Aslında kendisini çok severim. Beni bu programa alan insandır. Fakat ısrarlı ve ısrarlı şekilde Fenerbahçe şampiyon yapmak için uğraşıyor. Her türlü manipülasyonu yapıyor. Sizler de programda izliyorsunuz. Artık o kadar manipülasyon yapıyor ki bugün Akhisar'la maçın antrenman maçı olduğunu söyledi. Bir Galatasaray olarak artık buna tahammül edemiyorum. Kendisini sevsem de kusura bakmasın, onu göndermek zorundayım.
samimiyetle setup'ta hiç kimsenin etkisi altında kalmadan lütfen bütün duygularınızla bir isim belirlemenizi ve bu gece bu konuda noktayı koymanızı rica ediyorum. Buyurun lütfen hocam.
Aziz seyirciler, size şaka gibi geliyor ama birazdan biri gidiyor. Dört sene önceyi hatırlıyorum. Temmuz ayı. Bu kanala yeni transfer olmuştum. Ekip kuruyorduk. O zaman bir oğlan vardı, siyasi programlarda vıdırır vıdırır konuşuyordu. Sakallı genç, iktidar tarafında ama sert. Aylardır onu izledim ve spor programlarını aldım. Diğer bir deyimle onu ben yarattım. Zaman zaman çok pişman oldum. Allah benim belamı versin ki böyle bir klanı, böyle bir trolü spor ekranlarına kazandırdığım için kendimi hiç affetmeyeceğim. Ama herkesin bir sonu var. Bence onun da son kullanım tarihi bu gece.
Ahmet hocama teşekkür ediyorum. Hoca da kararını verdi, duygularını anlattı, söyledi. Geldi. Sinan abimden rica edeceğim. Lütfen siz de setup'ı alalım. Bütün duygularınızı, en içten dileklerinizle kimin hakkında ne hissediyorsunuz lütfen belirterek yazarsanız seviniriz.
Zor bir karar. otuz yıllık arkadaşım. Çok kızıyorum bazen. Bıktım onun teorilerinden. Devamlı teori, teori, teori. Bir böyle söylüyor, bir böyle söylüyor. Ne söylediğini anlamıyorsun. Bir ipte iki cambaz oynamaz. Sevgili Çakar, bu Beşiktaş taraftarı sana çakar. Çok yakında göreceksin. Dolayısıyla kusura bakma, senin adını yazıyorum.
Ama şimdi elimde kartlar var. Sinan Engin'in yazdığı kart. Sinan Engin ne yazmış? Tinerci Çakar.
Bunu Sinan Engin mi yazmış?
En fazla kimin ismi yazıldıysa o bu gece aramızdan ayrılacak. Ahmet Çakar şu anda tehlikeyi en fazla hisseden kişi durumunda. Ahmet Çakar'ın yazdığı rok.
Yuh, yazıklar olsun sana be.
Konuşma ya.
Babamız dedik.
Ahmet Çakar, Rasim Ozan Kütahyalı'yı istemiyor bu programda. Sevgili seyirciler, biraz Reha Muhtar gibi oldu ama Ahmet Çakar rok diyor. Rok artık yok diyor.
Yazıklar olsun.
Bir Çakar, bir Rasim. Rasim Ozan da
Dişe diş kanaka. Yuh, yazıklar olsun sana be.
Konuşma ya.
Babamız dedik.
babam dediği, babam gibi seviyorum dediği Ahmet Çakar'ı ateş çemberine attı.
Bu devirde babana bile güvenmeyeceksin. Ben anladım beni satacağını, ben de ona karşılık verdim.
Müziği biraz daha yükseltebiliriz arkadaşlar. Rasim Ozan Kütahyalı Ahmet Çakar dedi. Ahmet Çakar rok dedi. Abdülkerim Durmaz da Rasim Ozan Kütahyalı dedi. Bu demek oluyor ki Rasim Ozan iki, Ahmet Çakar iki. Ve bu demek oluyor ki Son karar bende.
Aa, sen de oraya git ama.
Çık oraya ve gerçekleri konuş.
Ahmet Hoca hiç kimsenin söylemediği şeyleri söyledi bana zamanında. Yapmadığı şeyler kalmadı. Bana sıvacı dedi. Adımızı sıvacıya çıkardı. Hocam, Ahmet Hocam, bir iple iki cambaz oynamaz. Ahmet Çakar.
İnşallah sen gidersin.
Ahmet Çakar.
Aa.
Hocam, bir iple iki cambaz oynamaz hocam.
Allah Allah.
Aa.
İki cambaz oynamaz. Ne konuştu acaba dedi. Direkten döndük.
Ben gidiyorum, doğru mu?
Abbas Yolcu.
Ertem, bu müzikle gitmesin. Müzikle gitmesin. Başka müzikle ya.
Şimdi çok ünlü bir Türk atasözü vardır. Kurtlar kocayınca köpeklerin maskarası olur diye. Bunun nedenli doğru olduğunu derin deneyimlerden sonra atasözleri lügatına geçtiğini şimdi çok iyi anladım. Önce şundan bahsedeyim. Karagümrük İstanbul'da sadece bir semt adı değilmiş. Çok uzun yıllar sonra tanıdığım, samimi olduğum, birlikte program yapma şerefine nail olduğum sevgili Abdülkerim Durmaz kardeşime çok teşekkür ediyorum. Karagümrük aynı zamanda çok önemli adamlar da yetiştirmiş. İşte bu. Bir yerde Doktor Frankenstein'ın kendi canavarını yetiştirip, yaratıp daha sonra onun tarafından katledildiği gibi bu gece beni arkamdan, arkamdan hançerledin Rasim. Allah belanı versin desem <laughs> çocuklarına yazık. Allah cezanı versin desem bana yazık, bilime yazık. Seni ben yarattım.
Serengeti kurallarını bana sen öğrettin.
Seni ben yarattım, beni arkadan vuran adam sen oldun.
Kim kimi yerse.
Yazıklar olsun.
Gelelim sana Sinan Efendi.
Ben vallahi beni yazar zannettim. Rasim beni yazar diye bekledim.
Yo, stratejik düşündü.
Gelelim sana Sinan Efendi.
Buyur hocam.
otuz yıllık dostumsun.
Olabilir.
Ufacık bir yeni yetmeyken yeraltı dünyasının önemli adamlarıyla arkadaş olmuş, o dünyaya meyletmişken seni o bataklıktan ben ve arkadaşlarım kurtarıp Beşiktaş'ın altyapısına soktuk.
Olabilir.
Biz onu yapmasaydık belki de şu anda sen gayrimeşru alemin, eğer yaşamışsan, yaşamış olsaydın tabii, önemli bir adamıydın. Seni spora yönlendirdik. Beşiktaş gibi güzide kulübün altyapısına soktuk ama sen bu akşam bana kahpelik yaptın.
Nelik yaptım?
Kahpelik.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Arkadan vurdun Sinan. otuz yıllık dostum dedin, abim dedin. Abim dediğin, babam dediğin, kardeşim dediğin, arkadaşım dediğin adamı arkadan vurdun. Gelelim sana.
Ertem.
Tartışmasız. Türkiye'nin en ünlü, en önemli, en başarılı spor müdürüsün. Çok önemli bir şovmenisin. Çok önemli bir ekran yıldızısın. Ben sana hiçbir zaman şovmen olamazsın, ekran yıldızı olamazsın, büyük bir spor müdürü olamazsın demedim. Ama sana adam olamazsın dedim ve bunu Ertem bu gece ispat ettin. Bu iş iktidara yakın olmakla, sıva yapmakla, denge bulmakla olmuyor. Adamlık bugünler için gereklidir. Beni üçünüz de başkalarınızla karıştırdınız. Üçünüze de yazıklar olsun.